Merhaba sevgili Captiva Club severler, sevgili dostlar. Bugün yeni bir video ile tekrar aranızdayız. Ee, Ankara sponsorumuz H M Otomotiv'den Mustafa Usta ile birlikteyiz. Ee, bugün aracımıza yapılacak bir işlem var arkadaşlar. Ee, meşhur, sürekli problem olarak paylaşılan işte itici sesi, sabahları şakırtılı çalışma sesi vesaire. Onunla ilgili e, iticimiz, iticimiz e, değişecek, eksantrik milimiz değişecek ve yapılan işlemlerle ilgili Mustafa Ustamızdan bilgi alacağız. Hep birlikte araç sökülmeye başlandı. İsterseniz aracın yanına doğru gidelim. Oradan Mustafa Ustamız bize bilgilendirme yapsın. Evet sevgili dostlar, şöyle bakalım.
Evet, merhaba Captiva Club severler. Ben Mustafa Usta. Aracımız C yüz Captiva. Ee, aracımızda itici sesi var. Ee, bu çalıştığında çıt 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 gelen ses. Ee, şimdi aracımızın üst kapağını söktük, enjektörlerini, turbo hortumlarını söktük ve aracın e, eksantrik mili, köprü takımı, bunları sökeceğiz şu anda. Gördüğünüz gibi eksantri tamamen kamlanı, tamamen oymuş. Bu şekilde görüyorsunuz zaten.
Ha, evet, bayağı bir iz yapmış orada.
Bak bunda mesela yok. Bunda görüyorsunuz. Bundan dolayı da çıt çıt ses yapıyor. Zaten bu belli, bunun içinde misket bilye var. Belli bir zaman sonra o tamamen kilitleyecek ve bu horozu kıracak. O da araç orada kalacak.
Anladım. Peki e, milin hemen altında e, iz yapan diğer yerde bilya mı o alttaki?
Evet, aynen.
Onu yakın gösterebilir miyiz?
Eksantrik, eksantrik mili, piyano takımı, onun altında köprü takımı var. O da sibop basıyor. Bunlar hepsi birlikte çalışan malzeme. Bu döndüğü zaman kam mili piyano takımına basıyor. Piyano takımı iticiyle birlikte sibop açtırıyor. Bunlar hepsi beraber çalışan malzemeler. Bu misket bozulduğu için, zayıf döndüğü için, kilitlediği için eksantrik milinin kamını yiyor bu şekilde.
Ve senkronizasyon da bozuyor bir şekilde, değil mi?
Böyle. Aynen seksen oranı bozuyor. Aynen doğrudur.
Tamam. Şimdi işlemlerimiz başladı. Üst, e, kapak söküldü.
Evet.
Kapak dediğimiz e, külbütör kapağı.
Üst külbütör kapağı sökülüyor. Turbo hortumlarını söküyoruz.
Evet.
Enjektörler mecburen sökülüyor. İşlemlerini yapacağız. Tekrar takacağız. Sonra toparlayıp çalıştıracağız.
Toparlayacağız. Marşı vereceğiz.
Aynen.
Evet e, sevgili dostlar, e, şimdi işlemlerimiz başlayacak, sökülmeye başlayacak. Bu uzun bir işlem olduğu için videomuzu burada durduracağız.
Yenileri de gösterebiliriz.
Tekrarlayacağız. E, yeni malzemelerimizi de gösterelim.
Şöyle gösterelim. Şimdi itici dediğimiz bu malzeme. Bu yağ basıncıyla çalışan malzeme. Şu anda boş olduğu için bu içine yağ basıncını aldığı zaman bu dolacak. Buna basamazsınız. Bu bu şekilde çalışır. Bunun üstüne köprü dediğimiz malzeme gelir. Bu şekilde. Şu, şu şekilde gelir. Bu da bunun altına gelir. Bu şekilde. Eksantrik mili de, şurada eksantrik milini de gösterelim.
Milimiz de burada.
Eksantrik milimiz de burada.
Bu da bu şekilde. Kam da bunun üstünde çalışır. Şunun içinde gördüğünüz misket zamanla bozulduğu için içinde misketler var. Bu dönmediği zaman bu kamı yiyor. Ondan sonra bunu buradan ortadan tamamen parçalıyor.
Evet, burada evet kamdaki
Bunlar hepsi kardeş çalıştığı için hepsinin takım halinde değişmesi lazım. Randımanlı bir şey olması için.
evet kamda bakın yeni kamda hiç iz yok. Tertemiz.
Hepsi birebir orijinal takıyoruz. Eksantrik keçesidir, contalardır.
Diğerinde e, videonun önceki bölümünde buradaki aşınmaları gördünüz. Karşılığındaki aşınmaları gördünüz.
Evet, çıkınca bunları da gösteririz.
Şimdi bu işlemlerimiz, e, değişim işlemlerimiz başlayacak sevgili dostlar. E, Mustafa Ustamızı aracımızla baş başa bırakıyoruz. Evet sevgili dostlar, e, Mustafa Ustamız işlemlere devam ediyor. E, eksantrik milini e, değiştirdi, yerine oturttu. E, şimdi yeni mili gösterecek. Çıkan mili üzerindeki sıkıntıları da daha net görebileceğiz. Evet Mustafa Ustam, söz sende.
Evet Captiva Club severler. Ee, şimdi aracımızın eksantrik ve diğer malzemelerini değiştirdik. Gördüğünüz gibi eksantrik mili, piyano, köprü, itici hepsini değiştirdik. Bunları değiştirirken güzelce e, altlarının yağlanması lazım, tertemiz. Sistem içinde talaş, çapak hiçbir şey kalmaması lazım. Bu şekilde yaptık e, aracımızı. Şimdi üst kapağını takacağız. Keçelerini takacağız, toplayacağız. Sıvı conta kuruduğu zaman çalıştıracağız aracımızı.
Evet, şimdi arkadaşlar e, işlem tamamlanıyor. Yavaş yavaş e, toparlanacak. E, ustam peki şöyle bir şey diyelim e, Mustafa Ustam, şimdi bu işlemi mesela nasıl anlayabiliriz? Yani bu arızayı nasıl
Bu ara arızayı arabanızı çalıştırdığınız zaman böyle rolantide çalıştığı zaman çıt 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 diye ses yapar. Bir beş saniye yapar, bir dakika keser. Bazen on saniye yapar. Bu şekilde anlayabilirsiniz. Arabanızın hem yakıtı hem çekişini hepsini etkiler. Partikülü doldurma sebebi birçok sebebi de budur. Çünkü yakıt sistemi düzgün çalışmadığı için, sibop tam açılıp kapanmadığı için direkt yanmamış gaz direkt partiküle yapışır kalır.
e, zamanlama hatası yapıyor bir nevi.
Evet, zaten bu aracımızda sürekli partikül arızası veriyor, tıkanıyor. Zamanlama düzgün olmadığı için hepsi düzelecek.
Yani sübaplar e, yüzde doksan açılıyor ama yüzde iki açıyorum açılmıyor.
Aynen. Aynen.
O aradaki boşluktan dolayı da e, çalışmasını etkiliyor.
Aynen doğru. İtici boşluk olduğu için, yağ basıncı doldurmadığı için sibop tam kapanıp açılamıyor.
Evet e, sevgili dostlar, e, duyduğunuz gibi C yüzlerde en çok partikül tıkanma sebeplerinden bir tanesinin de bu olduğunu belirtti Mustafa Ustamız. E, yani bunu sabah e, çalıştırdığımızda e, şıkırtılı bir çalışma sesi ve beş on saniye kesik kesik aralarla ısınana kadar anladığım kadarıyla.
Evet. Makine sesi gibi böyle çıt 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 yapar, keser, yapar, keser.
Evet.
Sıcakken de yapar. Zaten ses çoğaldığı zaman size uyarı verir. İlk başta değiştirir. Daha sonra çoğaldığı zaman zaten ondan sonra büyük bir ihtimal kırar. Ondan sonra masraf bayağı bir.
Aa, gidiyor. Evet, masraf şu anki e, masraf ne kadar mesela?
Şu alama, e, şu anda tahmini masraf ortalama on bin lira civar tutuyor.
Ortalama.
Yalnız hepsi orijinal olmak kaydıyla. E, bunun yan sanayileri de var. Söylüyorlar hani çok düşük çıkıyor diyor. Biz kesinlikle yan sanayi kullanmıyoruz.
Direkt birebir hepsi orijinal fabrika montajını kullanan malzemelerdir.
Evet, yani e, işçiliğin kalitesinin e, yanı sıra sevgili dostlar kullanılan malzeme de çok önemli.
Evet.
Mustafa Ustamızın söylediği gibi yani kesinlikle orijinal ekipman kullanmakta fayda var. Hani e, yan sanayi ürünlerle tabii ki biraz daha ucuza çıkabilir bu işlem. E, ama e, ileriki zamanlarda çıkabilecek problemler e, tabii bunu göz ardı etmemek lazım. Hani imkanlar dahilinde imkan varsa mümkün olduğunca orijinal ürün kullanmak lazım.
Aynen doğru.
E, şimdi şöyle yani e, müşterimiz, üyemiz bu işlemi yaptırmasaydı yani e, muhtemelen e, mil kırılacaktı bir sonraki aşamada.
Evet.
E, o zaman peki ne gibi masraflar açabilirim?
Şimdi bu şekilde şöyle söyleyeyim. Eğer ki araç seyir halindeyken kırarsa sibop eğme ihtimali var. Eğer ki sibop eğseydi aracın silindir kapağı sökülecektir. Bu on bin lira civarına çıkan maliyet ortalama yirmi beş otuz bin lirayı bulacaktı. Takım sibop değişecekti, bu sefer kapakçıya gidecekti. Yani motorun yarısı sökülmüş olacaktı. Hem zaman olarak hem maliyet olarak aşırı derecede yükselecekti.
Yani bir nevi komple motorluk olacak yani üyemiz.
Aynen. Hemen hemen yarım motor yapılacaktı. Ha, bu şekilde olduğu için onlardan kesinlikle kurtuldu.
Evet, yani bu şekilde. Evet.
Sıkıntı olmayacak. Çalıştıracağız.
Hemen hemen e, motorun üçte bir maliyetine öyle söyleyelim. Yani bir çıkma motor e, şu an ne kadar?
Şu anda çıkma, sadece çıkma motor şu anda otuz bin lira civarında.
Sıfır ne kadar?
Sıfırı şu anda e, en son seksen bin lira bandındaydı ama şu anda tabii ki sürekli zam geldiği için maalesef
Zam geldiği için evet, evet. Yani arkadaşlar sıfır motor ortalama seksen bin, işte ikinci el motor otuz otuz beş bin civarındayken e, yaklaşık on bin lira gibi bir maliyetle bu işlemi çözüp e, ve e, orijinal olmak kaydıyla gayet güzel bir şekilde binmeye devam edilebilir.
orijinal olmak.
E, ben ya, yanlış hatırlamıyorsam Mustafa Ustam bununla ilgili e, aracın kendi orijinal kitapçığında da yüz elli bin gibi bir rakam var.
Evet, aynen doğrudur. Ortalama yüz otuz yüz elli bin civarı bu genellikle ses yapmaya başlıyor.
Evet.
E bir de tabii bunu kullandığınız yağ ve bakımını zamanında yaptırdığınızda çok önemli. Kalitesiz yağ, yağ bakımını geciktirme, bunların hepsi buna etkendir.
Evet e, arkadaşlar yağ demişken şunu da belirtelim e, sevgili üyelerimiz. Yani piyasada inanılmaz derecede sahte yağlar var sevgili dostlar. Bunlara dikkat edin. Güvendiğiniz, bildiğiniz yerlerden mutlaka yağ temin edin. E, biz e, Captiva Club olarak işte sponsorlarımızdan Eva Motors e, yedek parça sponsorumuz. O bize bu konuda sağ olsun yardımcı oluyor. Ekipmanlarda yağ vesaire hep orijinal kullanıyoruz ama e, dediğim biliyor. Bunlara da dikkat etmekte fayda var değil mi?
Evet, yağdan ziyade bütün parçalarda şu anda hepsinde, yani geçen e, üyemizin birisi, hatta başkanımız da buradaydı, triger almış. Orijinal triger G M ama e, kayışı taktık, sürekli ses yaptı. iki üç defa aldı.
En son sponsor Eva Motors'tan aldık.
Evet.
Hiçbir şekilde G M etiketli ama çakma malzeme.
Evet, bununla, bununla ilgili ben e, evet ben bununla ilgili bir açıklama yapayım sevgili dostlar. Biz e, o gün böyle e, biz genelde cumartesi günleri işte hem otomotive geliriz, üyelerimizle e, birlikte e, işte sohbetler ederiz, araçlarımızla ilgili sıkıntıları çözmek anlamında. E, o gün e, Ankara dışından e, bir üyemiz geldi. Trigger seti değişecek burada. E, bizzat biz de buradayız. E, şöyle bir şey oldu işte. Yani e, diğer işte Eva'dan fiyat almış, başka bir X firmadan fiyat almış. Arada fiyat farkı var. Neden dedi. Bize dedi ki e, orijinal mi malzeme? İşte orijinal olduğu söylendi vesaire. Peki dedik, yani sonuçta herkes e, mecburen cebine bakacak. Hani uygun fiyat neresiyse. E, neyse geldi ekipman buraya, malzeme geldi, trigger seti geldi. Kutusunda e, G M logosu vesaire var. Ama içini açtık, içindeki malzemeler hani G M ile ilgisi yok. İçindeki malzemeler hani e, orijinalliğini gösterebilecek ibareler yok. Sadece kutudan ibaret. E, ve Mustafa Ustamız bu şekilde e, üç kez değil mi? Üç kez söküldü, takıldı.
Evet. E, aynen.
O trigger seti çok uyum sağlamadı. İşte motoru kastı, ses yaptı vesaire. E, üyemiz kendisi de şaşırdı. E, sonra e, Eva Motors'tan orijinal trigger setini istedik, buraya geldi. E, taktık ve sonuç
Aynen. Sonuç başarılı. Hiçbir şekilde sıkıntı o, o olmadı.
sıkıntı yok.
Aynen.
Evet, yani bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bazen işte sayfadan da soruyorlar işte e, X firmada şu kadar, burada bu kadar vesaire. Arkadaşlar fiyat farkları tabii ki olabilir e, ama önemli olan orijinal malzeme kullanmak ve kaliteli, güvenilir bir yerden bu ürünleri sağlamak. Kafanız rahat olması açısından e, biz de her zaman söylüyoruz sponsorlarımıza e, mutlaka danışmadan, sponsorlarımızdan fiyat almadan e, hiçbir işlem yaptırmayın, hiçbir malzeme almayın. E, bu da ek bir not olarak bizde kalsın. Şimdi şöyle yapalım. Eski çıkan malzemeleri bir de e, videonun başında motorun üzerinde görmüştük sevgili dostlar. E, bir de sökülmüş halinde Mustafa Ustamız e, göstersin bize. Aşınmaları göstersin, problemi göstersin. Hep birlikte bir de onları inceleyelim. Evet. Eksantrik milimiz önümüzde yatıyor.
Evet, bu eksantrik milimiz. Gördüğünüz gibi. Direkt kamı görüyorsunuz. Normalde burada pürüz olmaması lazım. Şu şekilde.
Evet.
Tamamen oyuk.
Bayağı yemiş.
Evet.
Onun karşılığına bakıyoruz arkadaşlar.
Şu aynen piyano takımı bu bu şekilde olması lazım. E, pim tamamen çıkmak üzere bu şekilde görebilirsiniz zaten. Dağılmış burası.
Aa, evet, iç, bayağı da boş, boşluk var şurada, dağılmış.
As boş yok. Bu bu şekilde kırılmak üzere. Hatta e, iticiliği de kırmış zaten. Normalde iticinin bu şekilde olması lazım. Görüyorsunuz. İticiyi ortadan kırmış. Yani tamamen Allah'a emanet geziyormuş araba.
Oo, evet, tam şeyden.
<laughs> O şekilde de.
Yani eli kulağında kaldı kalacak moddaymış.
Aynen, aynen, aynen doğru.
Bu da köprü takımı bu şekilde.
Demek ki çok zamanlama
Bunun da üstü pürüzsüz düz olması lazım. Bu gördüğünüz gibi orta tarafı tamamen metali oymuş bir şekilde gözüküyor.
aşınmış. Evet, mikron seviyesinde de oymuş orayı, baya baya fark etmiş yani.
Aynen doğru. Bunlar bu şekildedir. Gördüğünüz gibi. Hani tam zamanı, hatta gecikmiş bile diyebiliriz.
Peki aracımızın kilometresi kaç şu anda tahmini?
Ee, bildiğim kadarıyla iki yüz elli bin civarında bu araç.
iki yüz elli bin civarında. Ba- bayağı da, bayağı da gitmiş.
Evet. Aynen.
Yani uzun sürede gitmiş. Dediğim gibi e, aracın C yüzlerdeki e, kullanım kitapçığında e, yüz elli bin kilometrede mutlaka kontrol edilmeli. E, ses vesaire varsa yani bunun değiştirilmesi anlamında ibareler var. E, bu konuyla da ilgili e, kullanım kitapçıklarını mutlaka arkadaşlar kontrol edin, bakın. E, bizim sayfamızda, Captiva Club sayfamızda üstte dosyalar bölümünde e, araçlarla ilgili kullanım kitapçıkları mevcut P D F dosyası olarak. Oradan indirip C yüz ve C yüz kırk olarak inceleyebilirsiniz. Orada hepsi var. E, bunu da yine bilgi olarak verelim. E, şimdiki aşamamız nedir Mustafa Ustacığım?
Şimdi toplamaya geçeceğiz. Üst kürbütör kapağını takacağız.
Toplamaya gideceğiz.
Enjektörlerini takacağız. Tekrar ondan sonra aracı çalıştıracağız.
Tamam. O zaman biz işlemleri e, birazcık takip edelim. Videosunu çekmeye devam edelim.
Tamam.
Sizi Captiva'mıza baş başa bırakalım.
Tamam, teşekkür ederim.
Evet sevgili dostlar, e, mekanik işçilik, kullanılan yedek parçanın ne kadar önemli olduğunu e, bir kez daha teyit etmiş olduk. E, arkadaşlar, e, mevcut ortam biliyorsunuz maddi anlamda e, şu an eskisi gibi değil, ekonomik durumlardan dolayı her şey çok pahalı, yedek parça olsun vesaire. O yüzden e, bu tarz işlemleri yaptırırken arkadaşlar güvenilir bir yere yaptırmanız, e, kaliteli malzemeler kullanmanız aracınızın sağlığı ve sizin cep sağlığınız anlamında e, her zaman e, ön planda olması gereken bir durum. E, o yüzden çok dikkat etmek gerekiyor bu tarz işlemlerde. E, Mustafa Ustamız da üyemizin aracını işte toparlamaya başladı. Şimdilik e, söyleyeceklerimiz bu kadar. E, videoyu izleyelim. Mustafa Ustamız biraz devam etsin, çekelim. Ara ara tekrardan bağlanıp e, kontrollerimizi yapalım. Ustamızdan fikirlerini alalım, devam edelim. Malzemeleri takmaya başlıyor. Sıvı contayla
Evet, köşeleri sıvıladı.
biz de ustamızı takip edelim. Evet, bakın kullandığımız malzemeler bile burada kaliteli ürünler. Yani bunların daha ucuzları da var ama H M Otomotiv'de Mustafa ustamız e, bu tarz şeylerde mutlaka kaliteli ürünlerden yana tercihini kullanıyor. Bu da işini ne kadar severek yaptığını gösteriyor. Kaliteden ödün vermiyor. O yüzden Captiva Club'ın sponsoru. O yüzden Türkiye genelinde club üyelerimiz H M Otomotiv'i tercih ediyor.
Şimdi bu taktıklarımız nedir Mustafa Usta?
Eksantrik tutan malzeme, eksantrik cap diye geçer bunların ismi.
Hmm, eksantrik kepleri bunlar yani.
Aynen, evet.
Evet arkadaşlar, bir nevi buradan da böyle hmm, evet.
Bunlar hepsi numaralıdır zaten. Karıştırma gibi.
Hepsinin kendi orijinal yerleri var. Hepsi birebir aynısı değil arkadaşlar. Üzerlerine numarası yazıyor. bir iki üç dört dört diye gidiyor. Evet, ustamız işlemlere devam ederken biz ara verelim sevgili dostlar. E, toparlandıkça tekrar yayına geçelim. Evet sevgili üyelerimiz, e, aracımız, sabah başladığımız aracımız şu anda toparlanmış durumda. Mustafa ustamız Captiva'mızı ilk günkü haline geri getirdi. Malzemeleri değiştirdi. E, neler yapıldı, neler yaptık, son durumumuz nedir? Mustafa ustamıza soralım. Evet Mustafa ustam.
Evet Captiva Club severler. E, aracımızı e, söktük. Malzemeler eksantriktir, iticidir, köprü takımıdır. Hepsini değiştirdik. Üst kapağımızı kapattık. Enjektörleri montajını yaptık. Şu anda bütün montajları yaptık. Şimdi ilk marşı yapacağız. E, evet.
Evet, ilk marşa sıra geldi. Şöyle bakalım toplanan şeylere. E, bu arada enjektörlerimizin de bakımı yapıldı.
Evet, enjektör bakımı da yapıldı aracımızın.
E, sökülmüşken her şey yapıldı. Mustafa ustamız aracımızı toparladı. A'dan Z'ye her şey hazır. Şimdi ilk marşımızı yapacağız. Hadi bismillah diyelim. Marşa basalım.
Evet, marşımızı yaptık şu anda.
Evet. İlk marşımızı yaptık. Aracımızı çalıştırdık. Üyemize hayırlı olsun. Evet Mustafa Usta, ekleyeceğin bir şeyler var mı?
E, şimdi araç biraz çalışacak. E, daha sonra bir test yapacağız. Ona göre son kontrolünü yapıp araç sahibine teslim edeceğiz.
Teslim edeceğiz.
Evet.
Evet sevgili dostlar, bugünkü videomuzda Captiva Club'da e, aracımızın eksantrik e, mili değişti. Enjektör bakımları yapıldı, yağ bakımları yapıldı. E, bütün her şey yapıldı. Müşterimize bu şekilde teslim edilecek, üyemize teslim edilecek. Kendisine kaza sürüşler diliyoruz. Sevgili dostlar, e, bu tarz videolarla aranızda olmaya devam edeceğiz. Captiva Club'dan ayrılmayın. Captiva Club'ı takip etmeye devam edin. YouTube kanalımızdan, Facebook'tan, Instagram'dan, hatta TikTok'ta bile varız. Buradan bizi takip etmeye devam edin. Dostça kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kaza sürüşler.
Takipte kalın, görüşürüz.